Şimdi Figure'a bakacağız. Digit humanoid robotları var. Mesela onlar daha çok fabrikada çalışmak üzerine eğitiliyorlar. Ama Tesla Optimus daha fazla insanlarla beraber olmak için, daha fabrikalarda değil de yani hem günlük hayatımızda hem de işte çalışma hayatında olması için eğitiliyor. Bu anlamda aslında Optimus önemli. Şimdi Figure demişken BMW ile beraber çalışıyordu biliyorsunuz. Ve Figure'un humanoid robotları 5 aydır günde 10 saat BMW'nin fabrikalarında çalışıyor ve şu anda gördüğümüz gerçekten etkileyici, çünkü BMW'nin fabrikasında bmw X3'ün montajında yer aldığını görüyoruz ve her gün üretim bantlarında 10 saat boyunca çalışmış. Bu da şunu gösteriyor: bir şirketin, böylesi özellikle bir araba şirketinin üretim sürecinde humanoid robotların oluşunun aslında bir ilkini görüyoruz burada. Figure ve bmw bu anlamda ilk defa humanoid robotlarla böyle bir işlem gerçekleştiriyorlar.